Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine en son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. A T V'nin en sevilen dizilerinden olan Maraşlı dizisinin yirminci bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri video halinde sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz. Maraşlı dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.